Come up to meet you, tell
Hakan! Senin için geri geldim.
Seni mekana götürmekle hata ettim.
you I'm sorry.
Bu senin suçun değil ki.
You don't know how lovely you are.
Çok güzelsin diyecektim.
I had to
Melis.
Hakan!
find you, tell you I need you, and
Ben senin için değerli miyim?
Bunu sana versem barışır mıyız?
tell you I set you apart. Tell me your secrets and
Ama sevseydi keşke.
İyi misin sen?
Niye ağlıyorsun o zaman?
ask me your questions. Now let's go back to the start. Running in circles, coming in tails, heads on a silence apart.
Hakan! Gel o zaman. Hakan, ben sana bir şey olacak diye çok korkuyorum.
Nobody said it was easy.
Melis.
It's such a shame for us to part.
Melis iyisin. Melis iyisin, tamam, hiçbir şeyin yok, bana bak.
Nobody said it was easy. No one ever said it would be this hard. Oh, take me back to the
Çok değerli bir şey galiba.
Sen onu nereden buldun?
start.
Düşürmüşsün. Düşmüş.
Hakan getirdi.
Hani sen demiştin ya, insanı yaraları sahici yapıyor diye.
Bu çizikler. Kusursuzluğunu bozuyor ama insan yapıyor seni. Sahici yapıyor.
Ben de kendime yara yaptım.